Hoş geldin. Bugün konumuz namaz. Bu konu hakkında çok araştırma yaptım. Çünkü imanın şartlarından. Peki onu bu kadar değerli yapan şey sadece bu mu yani? Allah var ve biz günde beş vakit boyunca eski insanların yaptığı gibi onun önünde secde edip bazı Arapça duaları etmemiz gerekiyor. Ve bu şekilde onun bizden istediği günde beş vakti tamamlamamız gerekiyor. Peki Allah'ın buna ihtiyacı var mı? Yani Allah'ın benim namaz kılmama ihtiyacı var mı? Aslında sorular, araştırmalar buradan çıkıyor. Allah'ın buna ihtiyacı var mı? Önce namazın hayatımdaki bir yerine bakalım. Nasıl başlamış? Hayatıma nasıl girmiş? Nasıl buraya kadar gelmiş? Zaten o gelen yol, beni buraya getiren yol önemli. İnsanı geliştiren şey yolda öğrendikleri. Çocukken dini bilgimi ben etraftan aldım. Ailem inançlıydı. Ancak öyle çok beş vakit namaz kılan birileri değillerdi. Özel günlerde, gecelerde namazlar kılınırdı. Onun haricinde beş vakit namaz kıl, sürekli dua et falan şeklinde bir şey olmadı hiçbir zaman. Ya da bana bir şekilde sürekli namaz kılmalısın diye bir baskı yapan insanlar olmadı. Dinle ilgili bilgilerim arttıkça namazın beş vakit kılınması gerektiğini ve bunun sonucunda cennet ve cehennem olduğunu görünce aslında içimde namaz kılma isteği uyandı. Kimse beni buna zorlamadı dediğim gibi ama namaz kılmam gerekiyordu. Çünkü eğer namaz kılmazsam cehennem vardı. Öldüğün zaman ilk soru namazdan geliyor gibi detaylar namaz kılmam gerektiğini anlatmıştı bana. Ben de namaz kılmaya başlamıştım. Namaz kılmayı da bir tanıdığım bir arkadaşım hediye etmişti. O kitaptan abdest almayı, işte namaz kılmayı, sureleri oradan öğrendim. on iki on üç yaşlarındaydım bu arada. Arkadaşlarıma da söylüyordum. Birlikte namaza gidiyorduk. Sonra kişiliğim oturmaya başladı zamanla. Dedim ki ben neden namaz kılıyorum? Tabii sorgulamalar başlıyor. Neden namaz kılıyorum? Yani her şeye ulaşabildiğim, ne istersem olan altından ırmaklara akan hurilerle dolu bir cennet için mi namaz kılıyorum? Yoksa bin bir çeşit eziyetin olduğu korkunç zebanilerle dolu pis, kokulu sıvıların ağzına döküldüğü, eziyet edilen bir cehennemden kaçmak için mi namaz kılıyorum? E bu ödül ceza mekanizması ne kadar çekici veya ne kadar caydırıcı. Hele hele dünyada bunu akıl edebilip hayatına uygulamak çok büyük disiplin istiyor ve bu disiplini sağlamak oldukça zor. Sonra din konusunda araştırmalara daha derinlemesine inmeye başladım. İnançların tarihine bakmaya başladım. Dinler ne zaman gelmiş, kaç tane din var? Bu dinler ne istiyor bizden, yani insanlara ne vaat ediyor? Sonuçta bunların derinine indiğimde neler olduğunu görecektim ve tamamen bu konuyu anlamak istiyorum. Çünkü varlığımız buna bağlı gibi duruyor. Araştırmalarım sonunda şunu gördüm. Binlerce din var dünyada ve bu dinlerin hepsi kendisinin gerçek din olduğunu ve diğerlerinin sahte olduğunu söylüyor. İlk göze batan özelliği bu. Hepsi bir şekilde bir cennet vaat ediyor veya bir cehennem vaat ediyor. Ama genel olarak bakarsak ahlak kuralları içeriyor. Hepsinin cenneti ve cehennemi farklı anlatılıyor birbirinden. Yani çok farklılar olmasa da örnek veriyorum. Kuzeyde Lap halkı vardı. Laponlar galiba. Onların cehennemi buzdan oluşuyordu. Çünkü kuzeyde yaşıyorlar. Soğuk iklimdeler ve soğuk onlar için kötü bir şey. Çok soğuk geceler geçirdikleri için soğuktan, buzdan korkuyorlar ve onların cehennemi buzdan oluşuyor. Gerçi İslam dininde de buzdan cehennem var. Zemheri diye. Tabii bu çok ayrı şeyler bunlar. Ya da bazı kabile inançlarında şu var. Bir kadınla kabilenin bütün erkekleri birlikte oluyor. Özellikle güçlü erkekler. Buradaki amaç doğacak çocuğun Kabiledeki tüm güçlü erkeklerin gücünü, özelliklerini alması ve bunun sonucunda doğan çocuğu bütün kabile sahipleniyor ve birlikte büyütüyorlar. Hatta bazı inançlar var, uzaylılara tapıyorlar, enkicilik diyorlar. Yani çok uç noktalarda yaşanan dinler de var. Bazıları da evrenin kendisinin bir tanrı olduğunu ve yapılan hiçbir şeyin bir ceza ile sonuçlanmadığını savunuyorlar. Ya bu da ne kadar geçerli? Kendisini bir şeylerden soyutlamak için yapıyor belki de. Daha rahat hareket etmek için, günahları daha rahat işleyebilmek için yapıyor belki de. Bunun gibi binlerce inanç var işte. İnanca mensup olup olmaması aslında insanın önemli değil. Bazı insanlar var, psikik güçleri yüksek. Bazıları insanları elleriyle tedavi ediyor. Yani bunlar yok sayılamaz. Böyle insanlar var. Yani her şey materyalist bir düşünce olsaydı böyle insanların olmaması gerekiyordu. Demek ki bazılarında keramet olarak görülen şeyler insanların eğitimiyle mümkün olabilir. Bazı Budist rahipler var. Manastırlarda eğitim görüyorlar. Kendilerini küçücük bir odaya kapatıyorlar. Bu odada çok az yiyip içiyorlar ve bunun sonucunda bizim İslam'da takva dediğimiz bir yükselme yaşamayı hedefliyorlar. Aynı şey aslında İslam'da da var. İnzivaya çekilmek deniyor. İnsanlar çok az besleniyor. Hayvansal gıdayı kesiyorlar. Sürekli ibadet halindeler ve bunun sonucunda takva kazanabileceğini iddia ediyor İbnül Arabi. Hatta şöyle bir şey var. Eğer kırk gün boyunca Ayetel Kürsi'yi günde bin defa, toplamda yani kırk bin defa kırk gün boyunca okuduğunuzda bazılarının keramet dediği üçüncü gözün açılması, hislerin değişmesi, bir insana baktığınızda onun hislerini, duygularını, senin hakkında ne düşündüğünü bilebilmen şeklinde keramet denilen şeyin sende açılması söz konusu oluyormuş. Ve bunun için yemin ediyor. kırk gün buna devam ettiğinde bu olacaktır, yemin ederim diyor. Toplamına baktığımızda İbnül Arabi denilen adam da çok normal bir adam değil. İdam etmeye çalışıyorlar. Bu söylediklerinden ve yazdıklarından dolayı başına birçok şey geliyor. İnsanların böyle birçok gücü varsa ve bu aktif değilse neden aktif değil? Bizden ne isteniyor? Hatta bu özelliklerin aktif olması için Müslüman, Hristiyan veya herhangi bir dine mensup olman gerekmiyor. Aydınlanmış insan dediğimiz ya da kamil insan dediğimiz insan olman gerekiyor. Yani ne demek kamil insan? Biz şu an insan değil miyiz? Aslında buna bir bakalım genel olarak. Şimdi bir vücudumuz var. Bu vücudu yiyerek, içerek, çiftleşerek, gezerek, uyuyarak doyurmaya çalışıyoruz. Bu özelliklerin hepsi aslında hayvanların yaptığı özellikler. Biz ekstra olarak sadece araçlar üretiyoruz ve bazı hareketlerle ibadet ediyoruz. Bunun haricinde diğer yaptığımız her şey hayvansal. Yani bedenimiz bir hayvan. Biz sadece onu yönlendirebiliyoruz. Bu yönlendirmeleri namaz kılmayla, oruç tutmayla hayvandan insana doğru yükseltmeye çalışıyoruz. Buna da takva sahibi olmak deniyor. Hatta Kur'an'da şu ibare geçiyor. İnsan yeryüzünün halifesidir deniyor. Yeryüzünün halifesi ne demek? Ya da halife ne demek? Başkasının yerine geçen biri demek. Yani bir yöneticinin veya güç sahibi birinin yerine atanan, konan bir kişi halife. Yani Allah bizi halife kılarken kendinden, kendi özelliklerinden yeryüzüne bir halife indirmiş oluyor. O zaman bizim gücümüz bununla sınırlı olamaz. Yani amacımız sadece yemek, içmek, gezmek ve hayvanların yaptığı şeyleri yapmak değil. Peki ne? Amacımız ne?
Dünyaya gelme amacımız ne? Neden namaz kılıp oruç tutuyoruz? Bunlar bize ne fayda sağlayacak? Yine bir gün Kur'an okuyorum, bu sorular kafamda dönüyor. Dedim ki cennet var ve cehennem var. Ben hangisini istiyorum? Mükemmel bir cenneti mi istiyorum yoksa cehennem korkumdan dolayı mı namaz kılıyorum? Ama benim araştırdıklarıma göre bunca şeyi yaratan Allah korkulacak biri değil. Sevgi dolu, şefkatli, hatta seni annenden babandan daha çok seven bir yaratıcı. Hatta aydınlanan insanlar şunu söylüyor. Hiçbir şey kendisi için var değil. Allah'ın yarattıklarına bak. Toprağa bak mesela. Toprakta binlerce hayvan yaşıyor. Ya da ağaca bak. Ağaç meyve veriyor. Ağacın bundan çıkarı ne? Tabii ki bir şekilde çıkarı var. Verdiği meyveyi insanlar ve hayvanlar yiyor. Bir şekilde besleniyorlar ve hayatlarını sürdürüyorlar. Yağmur yağıyor, toprağı besliyor. Ağaçları besliyor. Genel olarak baktığında kaotik bir durum varmış gibi ama her şey bir düzen içinde işliyor. Kaostan düzen çıkıyor. Yani çok derin bir bilgi ve çok derin bir yaratılış var. Yani eski düşüncem gibi orada bir yerde bir Allah oturup bir kürsüde seni beklemiyor. Ya da sen orada ceza çek diye, eziyet çek diye bu dünyayı yaratmadı. Sonuç olarak şuna varıyorum. Ben cenneti istemiyorum ama ben cehennemi de istemiyorum. Bunlar için namaz kılamayacağım. Namaz kılarken bunları düşünüp namaz kılıyorsam doğru yere gitmiyor zaten. Ben her şeyi yaradan, beni yaradan, etrafta olan her şeyi yaradan, beni ailemden, annemden, babamdan daha çok seven ve onu tanıdıkça ne kadar büyük azameti olduğunu gördüğüm Allah için namaz kılmam gerekiyor. Diğer her şeyi aradan çıkartmam gerekiyor. Onun için namaz kılmam gerekiyor ve onu bir şekilde bulmam gerekiyor. Araştırmalarımı bu yönde değiştirdim aslında. Allah'ı bulmam gerekiyor. Tamam, namaz kılarken hissettiğim bazı hisler var. Evet, huşu duyuyorum. Dua ederken onunla birlikte olduğumu hissediyorum. Ama onu bulmam gerekiyor. Yani bir yerden bana çıkıp konuşması ya da sihirli büyülü şeyler değil. Gerçekten onu bir şekilde bulmam gerekiyordu. Bununla ilgili birçok kitap okudum. Birçok araştırma yaptım. Hatta Mevlana'nın bir sözü var, beni çok etkilemişti. Sebepleri öğrenmek için delirmenin eşiğindeydim ve kapıyı çaldım. Kapı açıldı ve gördüm ki kapıyı içeriden çalıyormuş. Aslında çok derin bir söz. Arayışta olanların anlayabileceği çok güçlü bir söz. Sürekli onu arıyorsun. Bir şekilde orada bir yerde diyorsun. Ama bilmiyorsun ki o burada şu anda. O sende. O etraftaki yarattıklarında. Yani onu görebileceğin, onu duyabileceğin, hissedebileceğin aslında her şey burada. Annende, babanda, tanıdıklarında. Aslında seninle konuşuyor sürekli. Sana bir şeyler anlatıyor. Her şey sebepler dairesinde sana geliyor. Gördüğün hiçbir şey tesadüf değil. Hatta bununla ilgili bir hikaye anlatayım. Hazreti Musa sürekli şükrediyor. Hatta onun kavmi de şükrediyor. Diyorlar ki ya Musa, bu kadar nimeti veren Allah'ı bize çağır ki kazandıklarımızdan, bize verdiklerinden ikram edelim. Bir şekilde hoşnut olalım ya da o hoşnut olsun diyorlar. Hazreti Musa bunu duyuyor. Yani gidip dua ederken, Allah'la konuşurken Allah soruyor. Senin kavmin beni yemeğe davet etti. Bana niye söylemiyorsun diyor. Niye bunu konuşmadık diyor. O diyor ki ben seni bunlardan tenzih ederim diyor. Senin bunlara ihtiyacın yok. Sen yemek yemezsen uyumazsın. Sen böyle bir şey değilsin diyor. O da diyor ki söyle hazırlık yapsınlar diyor. Geleceğim diyor. Hazırlık yapsınlar. Cuma günü geleceğim diyor. Hazreti Musa gidiyor bunu kavmine söylüyor. Tabii herkes bir telaşla hazırlık yapmaya başlıyor. Bütün hazırlıklar tamamlanıyor. Tabii herkes etrafa bakıyor. Nereden gelecek? Nasıl gelecek? Heyecanlanıyorlar falan. Uzun zaman beklerler. Sonra bir tane fakir, üstü başı dökülen, yardıma muhtaç bir adam gelir. Der ki bir lokma bir şeyiniz var mı? Yemek istiyorum diye. O der ki biz yüce bir misafir bekliyoruz. Çekil buralardan, takıl orada falan filan diye böyle uzaklaştırıyorlar. Adam da bir şey yemeden ilerliyor. Bekliyorlar bekliyorlar, gelen giden yok.
Tabi Hazreti Musa mahcup oluyor. Gidiyor dua ediyor. Allah'ım diyor sen diyor gelecektin diyor. Ben diyor kavme mahcup oldum diyor. O diyor ki ben geldim zaten diyor. Hazreti Musa şaşırıyor. Nasıl geldiniz diyor. E ben geldim diyor. O fakirle birlikteydim diyor yani. O fakirin içindeydim. Onunla birlikteydim diyor. Bizim oralarda bir yerde bir tanrı figürü aramamız akla hayale sığmayacak bir şey. Çünkü o bizim gibi etten kemikten değil. Biz kısıtlı algımızla bunu böyle düşünüyoruz. Bu insan bedenimizle, aciz bu insan bedenimizle bunu düşünebiliyoruz sadece. Ama o bunların çok ötesinde bir şey. Hatta Allah'ın doksan dokuz ismi vardır, onlardan oluşur derler ya, aslında o da büyük bir kısıtlama Allah için. Bizim bildiğimiz doksan dokuz ismi var. Ama bizim bilmediğimiz birçok şey olduğu gibi binlerce ismi olduğunu da düşünüyorum. Hatta Allah ismi bile tek başına hiçbir şey için yeterli değil. Yani öğrendiklerim karşısında aklım o kadar sığ kaldı ki cahilken ne kadar çok şey bildiğimi düşünüyordum. Ama bunları öğrendikten sonra ne kadar az şey bildiğimi fark ettim. İbnül Arabi'nin dediği gibi zikirler buna ulaşmak için gidebileceğin bir yol. Şunu diyebilirsiniz, zikir çektiğimde ne oluyor ki? Ağzından sadece titreşimler çıkıyor. Ama yaratılışa bir bakalım neler var. Hücrelerden oluşuyoruz bildiğimiz kadarıyla. Birleşerek hücreler, organları, elleri, uzuvları falan oluşturuyor. Peki hücrelerin altında ne var? Atomlar. Atomların altında ne var? Kuantum. Kuantuma baktığımızda ne var? Protonlar, nötronlar. Nötronlara baktığımızda parçacık gibi davranıyorlar ama dalga boyular. En alta indiğimizde dalga boyutundan ibaret bir yaratılışımız var yani. Herkes dalga boyutundan oluşuyor. Şu an gördüğün her şey dalga boyutundan oluşuyor. Sadece yoğunlukları farklı. Bunu ben demiyorum tabii, bilimsel açıklamalar bunlar. Peki dalga boyutundan oluşuyorsak bizi her şey etkiliyor. Dalga suyu da etkiliyor. Biz de çoğu sudan yaratıldığımız için bizi de etkiliyor. Yani dinlediğin müzik, birinin sana söylediği söz ya da Wi-Fi'den çıkan internet ağı, her şey seni etkiliyor. Bunun sonucunda senin yaptığın zikirler de ağzından çıkarken bir ses frekansı oluşturuyor. Bunu da beyin algılıyor. Hatta Batı'da bununla ilgili yapılan araştırmalarda şuna varıyorlar. Sürekli söylenen bazı kelimeler beyinde aktif olmayan yerleri aktif ediyor. Beyinde aktif olmayan yerleri aktif etmek ne demek? Yani aslında her şey beynimizde ve oranın açılması mı gerekiyor? Bir anahtar mı gerekiyor yani? İşte o anahtarlar bunlar. Yaptığın zikirler, iyilikler, zekat vermek, hiçbir şey kendisi için var değil. Hepimiz başkaları için varız. Onlara yardım ettikçe aslında kendimize yardım ediyoruz. Onlar aslında bizim için var. Biz aslında onlar için varız. Birlik bilinci. Doğduğumuzda bir benliğimiz oluyor ve sonra ben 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 demeye başlıyoruz. Aslında ben yok, biz varız. Hepimiz, her şey, bitkiler, hayvanlar, insanlar, taşlar, toprak, güneş, hepimiz aslında biriz. Hepimiz birden geliyoruz. Bizde aslında bu birlik bilinci yok. Birini aldattığımızda aslında kendimizi aldatıyoruz. Birini sevdiğimizde aslında kendimizi seviyoruz. Birine güzel sözler ettiğimizde aslında kendimize güzel sözler ediyoruz. Aslında namaz kıldığımızda titreşim seviyemiz yükseliyor. Hayvan bedenden insana doğru bir yükselme söz konusu. Oruç tuttuğumuzda da böyle. Zekat verdiğimizde de böyle. Yani hiçbir şey Allah için değil. Allah bizim yükselmemiz için bunları var etmiş. Bu kuralları koymuş. Aslında sana bir harita vermiş. Eğer bunları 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 yaparsan yükselirsin demiş. Tabii bunu görebilene, anlayabilene. Boş boş namaz kılmışım onca senedir. Onca senedir sadece yatıp kalkmışım. Anlamını bilmediğim kelimeleri sürekli tekrar etmişim. Anlamını bilerek gerçekten o namazı kıldığınızda o titreşimler nasıl yükseliyor, kendinizi nasıl yükseldiğinizi, insanlara daha farklı baktığınızda, rüyalarınızın değiştiğinde, anlamlarınız keskinleştiğinde, karşınızdakinin ne anlatmak istediğini çok hızlı anladığınızda, Anlattığını sözlere dökmeden anladığınızda evet oluyormuş diyorsun. Sadece bununla da sınırlı değil. Benim şu an idrak edebildiğim bu. Buna devam ettikçe insan olma yolunda bir adım daha atmış olacağım ve daha herkesin keramet olarak gördüğü şeyler normal olmaya başlayacak. Hani diyorlar ya yobaz şu bu. Yobazlık değil. Dar açıdan bakmak değil. Geniş açıdan bakmak gerekiyor. Kur'an'a nasıl bakarsanız öyle görürsünüz. Ne almak isterseniz Allah size onu verir. Hangi yolda gitmek isterseniz onu alırsınız. Kaderiniz kendinize bağlı. Hani derler ya ne yaparsam yapayım olmuyor. Hep başıma şunlar bunlar geliyor. Senin yüzünden geliyor. Sen öyle düşündüğün için, sen hep aynı şeyi yaptığın için karşında hep aynı şeyi alıyorsun. Fakir olmak senin suçun. Zengin olmak yine senin suçun. Zenginlik bilinci diyorlar. Evet, her şey bir bilinç. Her şey sinyallerden oluşuyor. Sen nasıl düşünüyorsan düşündüğün bir dua aslında. Ne düşünüyorsan o bir dua oluyor ve sana geri geliyor. Evrenin yaratılışı bu şekilde. Çünkü sen halifesin. Allah'ın düşündüğünde ol dediğinde oluyorsa sen de düşündüğünde dünyada kendi kaderini oluşturmuş oluyorsun. Tabii mutlak kader var, zahiri kader var. Bunlar değişik konular ama sonuç olarak her şey sana bağlanıyor. Her şey insana bağlanıyor. Bunları yapabilmen için de takva sahibi dediğimiz kamil insan yolunda ilerlemen gerekiyor. Bunları anlaman gerekiyor ki madde senin düşüncenle şekil alsın. Şu an bunları çok rahatlıkla anlatabiliyorum ama geçmiş zamanda bunları anlatsaydım beni asarlardı yani. Hatta bazı dindarlar şu an benim dinden çıktığımı bile söyleyebilirler. Çünkü çok bağnaz bakıyorlar. Çünkü gerçek taraftan bakmıyorlar. Gerçekten Allah'ını bilen, hatta şöyle diyeyim, kendini bilen Rabbini bilir budur. Kendini bileceksin. Çünkü Allah senin içinde. Allah her yerde. Sen kendini bulduğun zaman aslında onu da bulmuş oluyorsun. Mevlana'nın kapıyı içeriden çalıyormuşum dediği şey bu aslında. Kapıyı çalıyorsun, orada bir yerde biri var diyorsun ama orada değil. Burada, burada, içeride. Hatta Hallacı Mansur'u bunun için asıyorlar. Enel hak diyor. Adamın her zerresi Allah diyormuş. Bunun kadar normal bir şey yok ki. Adam gerçekten bulmuş. Evet arkadaşlar, böyle bir yükseldim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.